Herkese merhabalar. Yine muhteşem bir video ile karşınızdayım. A101 marketlerdeki temel gıda ürünlerinin de yer almış olduğu kataloğu sizlerle paylaşacağım. 13 Kasım tarihine kadar geçerli olacak kataloğun yanında 15 Kasım tarihine kadar hangi ürünler raflarda yerini alacak onları da bu videonun içerisinde bulabilirsiniz. Hepsi ve daha fazlası için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer hazırsanız videomuza başlıyorum. İlk olarak 15 Kasım tarihine kadar geçerli olacak katalogdan bahsetmek istiyorum. Yudum ayçiçek yağı 4,5 litre fiyatı 269 lira. Haftanın yıldızları kataloğunda Kaanlar Trakya tam yağlı beyaz peynirin 1 kilogram fiyatı 149 lira. Çay fiyatları oldukça hızlı yükselmeye başladı. 500 gramlık Rize Turist çayı 99 lira. Pınar tam yağlı süzme peynir 500 gramı 69 lira. Çokça domates salçası 830 gramı 34 lira. Torku'nun tam yağlı beyaz peyniri kilogram fiyatı 179 lira. Nescafe kahve çeşitleri onlu fiyatı 49 lira. Matinal kahveler Nescafe'nin 100 gramlık 69 lira. Klasik kahveler 100 gramı 82,50. Kahve severler Nescafe Gold 100 gramı 99 lira. Coffee Mate kahve beyazlatıcıları 59 lira. Nescafe kahve çeşitleri cappuccino, latte ve mokalar adet fiyatı 4,75'e gelecek. Nestle Damak 60 gramlık 39 lira. Hayat Su'nun 5 litre fiyatı 21 lira. Piliç salam 800 gram 56 lira. 850 gramlık piliç salam 59 lira. Çocukken çok yerdik Eti Finger bisküvi 900 gramlık pakette 79 lira. Nestle Damak 18 gramlık olanların fiyatı 10 lira. Nestle Duo çikolata 70 gramlık paketlerde 29 lira. 26 gramlık gofret çeşitleri ise yine Nesquik'in 7,50'ye gelecek. Bu fırsatlarda 15 Kasım tarihine kadar geçerli olacak. Bilginiz olsun. Peki 13 Kasım tarihine kadar geçerli olacak A101 kataloğunda hangi ürünler var? Yörükoğlu'nun 1 kilogramlık tereyağları 279 lira. Bu arada eğer içeriğimizi beğendiyseniz bu tarz içerikler için en güncel indirimlerden anında haberdar olmak için lütfen videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı, videolarımızın altına yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Çünkü yorumlarınıza teker teker cevap veriyorum. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Torku'nun tam yağlı tost peyniri kilogram fiyatı 225 lira.
Yudum Egem'den natürel sızma zeytinyağının litre fiyatı 278 lira. Süperfresh konserve ton balığı üçlü paket fiyatı 149 lira. Ova'dan basmati pirinç 1 kilogram fiyatı 52,50. Peros sıvı deterjan çeşitleri 2 litre fiyatı 85 lira. Sparks bulaşık makinesi kapsülü 30'lu fiyatı 129 lira. Yörence cin mısır 500 gramlık pakette 12,75. Yer fıstığı ezmesi çeşitleri 330 gramlık paketlerde 59 lira. Sek süt çeşitleri aromalı sütler 8 lira. Sek yarım yağlı süt 180 milimi 7,50. Süperfresh dondurulmuş Pizza King 600 gramlık pakette 99 lira. Kotex'in hijyenik petleri 14'lü ve 20'li fiyatı ise 59 liraya gelecek. Privice'ın kadın erkek deodorant çeşitleri 79 lira. Kesilmiş yağlı pişirme kağıdı 16'lısı 28,50. Knorr hazır çorba çeşitleri 24 lira. Tat ketçap, mayonez ve ketçaplı paketi 79 liraya gelecek. Yalnız bu üründe 10 lira ve üzeri alışverişlerde geçerli olacak. Torku süt 4x1 litresi 85 liraya gelecek. Yine 10 lira ve üzeri alışverişlerde bu indirim geçerli olacak. Eğer içeriği beğeniyorsanız lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Vermiş olduğunuz desteklerden ötürü teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı, güzel, sağlıklı ve bereketli günler diliyorum.